Selamlar. Uzun bir süredir yoktum. Aslında bu videoda planlı bir video değildi. Normalde işte vlog çekeceğim ya da podcast çekeceğim zaman planlı bir şekilde ilerliyorum. En azından konuşacağım konuyu ya da çekeceğim e, odak noktasını belirliyorum. Bugün böyle çok plansız bir şekilde sadece içimi dökmek istediğimi fark ettim. Çünkü kendi kendimi çok fazla kapattım. Böyle daha yeni yeni çözümleniyorum diyebilirim. E, burası olarak değil, genel olarak kendimi kapattığım bir döneme girdim. Ki bu aslında bilinç dışımda yapmak istediğim bir durum olmadı. Geri geldim ve nerede kaldığımı da unuttum. Neyse. Çok kasarak ilerlemek istemiyorum. Çünkü bunu artık kasma kendini vaat edemek için çekiyorum. Ee, aramızda kasan birileri varsa umarım ona da iyi gelir. Zaten çoğunuz hakimsiniz e, şu anki hayatımdaki noktaya. Sadece e, tabii ki o süreç içerisinde burada çok fazla aktif olamadım. Bir yandan bunu normal karşıladım. Çünkü öncesinde de yani böyle bir mevzu yaşayana kadar da hayatımın hangi döneminde olursam olayım kendime yüklenen bir insandım. Yani akışına bırakmak ya da her şeyi dört dörtlük yapmak zorunda değilsin gibi bir algı benim için çok zordu. Bir yerden ödün verme fikri beni hep rahatsız ediyordu. Bir yandan da aslında bu hem maddi hem manevi olarak sürekli olarak kendimi güçlü tutmam gerektiğiyle ilgili bir mevzu sanırım. E, hayatımın çok büyük bir döneminde e, kendim bir şeyleri yapma zorunluluğu hissettim. Belki yalnız değildim ama bir şekilde belki ben kendimi yalnızlaştırdım ya da insanlarla e, birlik anlayışım uymadı. E, bir çocuğun yaşaması gereken şeyleri bence yaşamadım ki çoğumuz da maalesef ki yaşamadık. Şu anda da e, bir sağlık sorunu var aile içerisinde. Yani aile içerisinde deyince mesela garibime gidiyor. Yani bunu idrak edemiyorum. Çünkü on yıldır, on bir yıldır görmediğim e, babamla hastalığı sürecinde bir araya gelmek ve bu sürecin böyle psikolojik olarak özellikle mental açıdan zorlayıcı olması insanı bir garip hissettiriyor. Neye üzüleceğimi şaşırıyorum. Yani tam olarak aslında bunu yaşıyorum şu ara. Üzgünüm, kırgınım, yorgunum ama bunu ya sebebi şu diyebildiğim bir noktaya e, odaklayamıyorum. Yani onun e, böyle bir süreçten geçmesi, gözünün önünde bunun olması ve senin bu insanı yaklaşık on bir yıldır görmüyor oluşun. İnsanı şöyle nasıl <laughs> söylesem, yaşayamadıklarım ve hiç yaşayamayacak olduklarım e, ve unutmuşluk. Yani birçok şeyi unuttuğunuzu fark ediyorsunuz. E, özellikle de kötü şeyleri insan unutmaya bence daha meyilli oluyor.
Böyle mental olarak biraz kendimi dediğim gibi belki bu mevzuların içerisinden çıkamadığım için yalnızlaştırdım. Yani arkadaşlarımla görüşmek istemiyorum pek. Ee, çok dışarıda çıkmak istemiyorum. Ara ara çıkmak istiyorum çünkü e, psikolojik olarak şunu az çok kendimle görebiliyorum. Ne kadar kendimi bir şeye sıkıştırırsam ben bu işin içinden hiç çıkamayacağım. O yüzden ara ara kendimi zorluyorum. Kediciğim yine uslu durmuyor. Geldim. Ee, işte kahve içmeye çıkıyorum eğer hastanede değilsek ki şu son on gündür sürekli hastanedeyiz. Yani yatılı fiilen hastanedeyiz. Ondan öncesinde de acilden girip işte on iki on üç saat hastanede durup taburcu olduğumuz bir sürecin içerisindeydik. Burada insanı yoran şeyin sadece hastalık olmadığını insan yaşarken anlıyor. Tabii ki bu süreç zaten başlı başına çok yorucu ama psikolojik boyutu bence hem hasta için hem de onun yakınları için çok daha farklı bir boyutta. Ama burada bu hastalığı konuşmayacağım. Sadece bununla ilgili de böyle bir içimi dökmek istedim. Yani yirmi yedi yaşındayım. Böyle otuza yaklaşmış olmak benim çok garibime gidiyor. Çünkü özellikle son üç dört yılımı nasıl geçtiğini idrak edemedim, algılayamadım. Anlamlandıramadım. Belki de anlamlandırmaya çalışmadım. Çok çok akışında yaşadım belki de. Ee, kendimi böyle benim hayalim sandığım bir hayalin içine sürükledim. Ki aslında demek ki bir yandan da yaşamam gerekiyormuş diyorum. Bununla ilgili bir pişmanlık e, gütmüyorum açıkçası ama e, kendimle ilgili geliştirebileceğim ya da keşfedebileceğim demek bence daha mantıklı. Keşfedebileceğim şeyleri o hayalim mi acaba ya doğru yerde miyim acaba sorgusuyla çok ertelediğimi fark ettim. Hiçbir şey için geç değil. Burada böyle kendimi çok mod açısından kötü noktada göstermek de istemiyorum bu konuda. Ee, ama kendimi çok sıkıştırdığımı fark ettim dediğim gibi. Bu biraz, e, işte bu da beni biraz sanırım yıprattı. Bu yıpranmaların bana güzel kapılar açacağını, benim kendi içimde kendi kapılarımın açılacağını düşünüyorum. Yani geçen Instagram'da bir yazı yazmıştım. Hayatın bir anlamı var mıdır, bir nedeni var mıdır yaşadıklarımın bilmem. Ama ben bunlarda bir anlam aramayı ve bir nedeninin olduğunu düşünmeyi tercih ediyorum ve böyle hayatımı daha anlamlı kıldığımı düşünüyorum. Ee, şu an yine bunun böyle yoğun idrakını yaşadığım bir dönemdeyim.
Yani YouTube'u mesela yapmak istiyorum. Bir ara acaba mı dedim. Acaba bunu ben yapamayacak mıyım ya da bana göre bir şey değil mi? Hayır, tam olarak bana göre bir şey. E, hayatımla ilgili bana iyi gelen noktaları paylaşmak, gezdiğim, gördüğüm güzel yerleri paylaşmak, anılarımı burada güzel bir e, görsel e, bir kütüphaneye çevirmek benim için gerçekten çok güzel ve keyifli. Ki buna böyle kitaplarımı da eklemeyi düşünüyordum. Çok güzel okuma şeklime, o okuma planlarıma da geri dönmüştüm. Altını çizdiğim notlarımı zaten bin kitapta paylaşıyordum. E, incelemelerimi bazen yazıyordum. E, bununla ilgili de burada içerikler üretmeyi açıkçası planlıyorum. Yani gördüğünüz üzere hala planlıyorum. E, podcast. Podcast dinlemeyi çok seven biriyim. Yani kaç yıldan beri dinliyorum. İnanın şu an tam kestiremiyorum ama sanırım iki bin on dokuza tekabül ediyor. Yani böyle yanlış hatırlamıyorsam bir onu gözden geçirmem lazım. Ee, podcast dinlemeyi çok seviyorum. Çekmek de çok hoşuma gitti ama hem çekmediğim gibi hem de dinlemiyorum şu ara. Ve bana çok iyi geliyordu podcast dinlemek. Ee, bu kadar iyi geldiği için zaten podcast çekmeye karar vermiştim. Onu da yapmak istiyorum. Kendimi geri tutmak istemiyorum ama işte hayat bazen bana galiba dur diyor. O dönemlerden birini yaşadım. Ama artık durmak istemiyorum. Başıma gelen şeylerle ilgili zaten çok topluma göre yaşayan ya da toplumun bu duyguyu yaşamalısın dediği noktadan bakan biri değilim. Duygularım kendi içimde nasılsa bunu aynı şekilde dışa vuran biriyim. Üzülüyorsam üzülüyorumdur, üzülmüyorsam üzülmüyorumdur, mutluysam mutluyumdur. Bunları çok böyle küçük bir fanusa sıkıştıran biri olmadım. Yani çok uzun süredir böyle değilim diyelim. Ee, ve şunu keşfettim bu dönemin içerisindeyken. Bir insan bir konuda çok üzgünken aynı anda bir o kadar da mutlu olabiliyor. O konuyla ilgili sıkıntısını yaşarken. Ama bize pek bu öğretilmedi. Yani acı çekiyorsak çok fazla acı çekmemiz gerektiği ve onun içine sıkışıp kaldığımız e, bir şekilde lanse edildi. Ee, örnek veriyorum, benim memleketimde işte bu belki çoğumuzun memleketinde vardır. İnanın bilmiyorum. Sadece bizim yöre adına konuşuyor olacağım. Ee, işte cenazelerde deli gibi bağırılır, ağıtlar yakılır ama yani çok alakasız bir insan bile bunu yapar. Çok yakının bunu yapmasını ya da e, bu acıyı böyle dışa bu şekilde vurmasını insan anlayabilir ama e, mesela anneannemin cenazesinde nınısının nınısınısı ve hani anneannemi en son ne zaman gördüğünü bile hatırlamadığımız bir kadın öyle bir feryat ediyordu ki ben böyle hani şaşırıp kalmıştım ve işte o görsel şöleni bittikten sonra şöyle dedi. E, tam çay var mı? Kavurmam var, pidem var dedi mesela. Ve ben bunu idrak edememiştim. Yani çok daha küçüktüm yaş olarak o dönemde. Yani bunu yapma sorumluluğu hissediliyor mesela. Yani bence toplumda böyle bir problemimiz var bizim. Ee, bir şekilde o gösterişi seviyoruz. Ya da sevdiğimize inandırılıyoruz. İnanın şu an böyle bunu <laughs> çok çok e, irdelemeye çalıştığım bir dönemdeyim ama ben bunu uzun bir süredir yapmıyorum. Üzgünsem üzgünüm, değilsem değilim. Yorgunsam yorgunum. Yani güçlüysem de güçlüyüm. Güçlü olmadığım noktalarda da okey tamam bunda da güçlü değilim diyebiliyorum artık kendime. Ve e, işte şu an karşınızda olduğum gibi kendini kasma. Şu an çekmek istiyorsan çek, konuşmak istiyorsan konuş. Demek ki senin içini dökmeye ihtiyacım var dedim ve buraya geldim. Hepimiz hayatımızda çok farklı dönemlerden geçiyoruz ve yani acı yarıştırmayı pek sevmem. Herkesin acısı kendine büyük. Hayatta yaşadığım şeylere bir anlam yüklemeyi seviyorum. Bunu yaşıyorum. Bir anlamı var mıdır dediğim gibi bilemem ama ben buna bir anlam yüklemek istiyorum. E, bu olayları yaşarken örnek veriyorum işte şu an bu sağlık sorunu gibi insan şunu görüyor. Yaşın kaç olursa olsun zaman çok hızlı geçiyor. Başına ne an, ne şekilde ne geleceğini bilmiyorsun. Ve e, evet bir yarışta değiliz ve yarışta da olmamalıyız. Yani biraz daha böyle yaşayabildiğimiz noktalarda, özellikle hayatımızda böyle her şeyde bunu yapabilmek mümkün değil biliyorum ki böyle bir dönemde maddi olarak da bu zor olabiliyor. E, işte şöyle yaşayalım, böyle yaşayalım demek değil e, söylemek istediğim ama kendimize nefes alacağımız alanlar yaratmamız gerekiyor. Bu benim için yazmak, bu benim için okumak, bu benim için burada sizinle konuşmak, bu benim için işte kendime zaman ayırmak. Kendiyle zaman geçirmeyi seven biriyim. Yalnızlıktan pek korkan biri değilim ama bu seçilmiş yalnızlıktan bahsediyorum. Sevdiklerimin, onların işte ruhunun, sevgisinin benimle olduğunu bilmek tabii ki bana çok iyi geliyor ve bence bu beni e, şu an burada konuşturacak güce eriştiren şeylerden biri. Önceden e, çok daha yalnız hissettiğim dönemlerde ki yine yalnız zaman geçirmeyi severken ama bir yandan yalnızlıktan korkarken bu kadar e, sakin bir güçlülük yoktu üstümde. Daha agresif bir güçlülük vardı. Çünkü aslında yalnız olmak istemediğim noktalarda yalnız bırakılmıştım. Şu an öyle hissettiğim bir dönemde olmamak da bence benim için çok kıymetli. Ee, yani ben birbirimize bile güç olduğumuzu düşünüyorum. Burada bu kurulan iletişimin bile bence bizim için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Hem benim hem sizin için. Ee, gelen yorumları görüyorum. İşte neredesin, neden yoksun, D M atıyorsunuz. Yani diyorum ki insanların bunu fark edebilmesi bile ne kadar kıymetli. Güzel kalpli insanlara denk gelebilmek. Ya bunu belki hep söylüyorum, her videoda söylüyorum ama benim için gerçekten çok kıymetli. Biliyorsunuz ki sosyal medyada her an her şey mümkün. Ee, şu an böyle bir dönemdeyim ama yine de burada olmak istediğim anlarda burada olmak istiyorum. Ee, içimden gelen şu an buysa bunu yapmak istiyorum. Olmak istemediğimde ya da o gücüm yokken zaten yoktum. Hayat biraz garip ama bu yaşananlardan çok güzel sonuçlar çıkarabilirim ya. İnanıyorum buna. Ee, sanatçının yolunu okuyorum bir yandan. Onunla ilgili de konuşmak istiyorum.
Sanatçının yolunda da e, dördüncü ya da beşinci haftamdaydım. Sanırım dörtteydim. İşte biraz daha böyle bu durumlar e, sıkıntılı bir noktaya geldi diyelim. Biraz daha böyle askıya aldım. Ama şu an inanın tekrar başlayacağım. Yani yanlış hatırlamıyorsam dördüncü haftadan beşinci haftaya geçtiğim süreçte bunu yaşadım. O yüzden beşinci haftanın başlangıcı gibi düşünelim. O bir hafta es verdiğimiz noktayı silelim. E, o kısmı yine beraber yapıyor oluruz. Böyle nasıl geçtiğini anlatıyor olurum e, elimden geldiğince. Ama şu dört haftayı şöyle bir size söylemek istiyorum. Ki yine zaten bu sürecin içerisindeyken ben buna hani giriştim. E, kesinlikle bana bilinçaltı konusunda çok iyi geldi. Çok fazla rüya görmeye başladım. Mesela Sanatçının Yolu kitabının o hafta hafta görevlerini gerçekleştirirken hep yazı yazıyordum ama her sabah uyanıp yazmalıyım gibi kendimi çok da sıkmıyordum. Bir gün yazmayacaksam yazmıyordum. Sanatçının yolunu uygularken buna çok özenmeye ve dikkat etmeye çalıştım. Ee, dediğim gibi bu hastanede kalma ve işte çok uzun saatler acilde olma e, günleri dışında, yani o sürece kadar çok iyi bir şekilde bunu yönlendirdim. Ve o süreçte dediğim gibi inanılmaz rüyalar görmeye başladım. Rüyalarım uyanır uyanmaz böyle hani defter kaleme yazacak şeyim, o hani eliniz tutmaz ya böyle bir sabah uyandığınızda hemen telefonu alıp böyle gözüm kapalı ama yazmaya çalıştım hatırladığım kadarıyla. Sonra deftere temize çektim. Sonra bunları irdelemeye çalıştım ve sonra bunu ChatGPT ile <laughs> irdeledim. Gerçekten evde kediniz varsa böyle şeylere alışkın olun. Ee, ne diyordum? Gerçekten e, ya çok iyi geldi. Yani o, o onu irdelemek bile bana çok iyi geldi. Zihnimin biraz olsun rahatlamasına bence sebep de oldu bu olay. Onun dışında okumalarımı güzel güzel yapmak, yani başka bir hayatın içindeymiş gibi bir his yarattığı için bu da bana çok iyi geldi ve biraz daha sanırım duruldum. Yani durulmak doğru bir e, söylem mi olacak bilmiyorum ama daha bir sakinleştim gibi hissediyorum. E, keyfim de yerinde gibi. Yani tüm bu olanlara rağmen, yani hayatın içinde hastalığın, sağlığın, yaşamın içinde ölümün olduğunu kabullendiğim bir sürecin içerisindeyim. Ee, buna tabii ki bu yaşanan şeylerin e, yaşa, yaşama sıralaması da etki etmiştir. Ama bir şekilde e, hayatın içinde yaşadığım her duyguyu kabullendiğim ve bunların normal bir düzen olduğunu idrak ettiğim bir süreçteyim. Yani evet, yani mutluluk dediğin şey bazen kesintiye uğrayabilir. Acı zaten o mutluluğu o kadar değerli kılan şey olabilir diye diye. Ee, birçok duyguyu işte gördüğünüz gibi <laughs> kendi içimde yaşıyorum şu anda. Ee, bu sürecin içerisinde e, çok bahsetmiştim bir önceki videolarda. Terapiye gitmiştim uzunca bir süre. Bir süredir gitmiyordum. Belki terapiye tekrar başlarım. Onu da buradan hani <laughs> söylemiş olayım. Ee, bu tarz konularda kendini çok İyiyim ben, süperim ben deyip e, kasmak yerine bazen birileriyle, yani özellikle de profesyonel biriyle bu süreci sürdürmenin insana çok iyi geldiğini düşünüyorum. E, yine böyle çok zorlu bir dönemimdeyken ben e, terapiye tekrar düzenli bir şekilde başlamıştım. Ah, ve sanırım tekrar başlayabilirim. Hmm, Ama önce bir görmek istiyorum şu süreçte kendimi. Böyle hemen terapiye gitmeliyim, bunu hemen yapmalıyım gibi bir zorunlulukla değil de tamam evet gitmeliyim demek istiyorum. Bir yandan böyle dediğim gibi istiyorum ama bir yandan da yaşıyorum. O kararsızlığı bence bazılarınız anlıyordur. Şu an ben hayatta böyle bir noktadayım. Kahvemden bir yudum alayım. Hayatımda hala yapmak istediğim çok fazla şey var. Ee, sağlıklı olmanın önemini bir kez daha anladım gerçekten. Bu sağlıktan kastım sadece fiziksel bir sağlık değil. İletişim kurabilmenin, sevdiklerinle gerçekten o sevgiyi yaşayabilmek için bir bağlı bir iletişimde olabilmenin önemini çok daha iyi anladım. Sevginin böyle bir şey olduğunu en azından çok iyi anladım. Ee, ve ne yaşarsam yaşayayım, nasıl bir çevrede büyürsem büyüyeyim, kendi sevgi dilimi oluşturma çabamın bana çok güzel bir hayat sunduğunu keşfettim. Gerçekten çok şanslıyım bu konuda, çok da mutluyum. Sırf kendimle olan iletişimim bile bu konuda benim için yani yeterli, gerçekten yeterli. İnsan gördüğü sevgiyi doğru kabul edeceğini e, düşünür ki zaten uzun bir süre bunu yaşarız aslında. Gördüğümüz sevgiyi insanlara sunar ve gördüğümüz sevgiyi ararız. Ama ben çok uzun bir süredir, <laughs> belki lise, belki üniversiteden beri bu sevgi dilinin yanlış olduğunu ve bambaşka bir sevginin var olduğuna inanarak kendimi kitaplarla, filmlerle <laughs> e, geliştirmeye, işte keşfetmeye, geliştirmek doğru bir cümle olmuyor bence burada. Yani doğru bir kelime olmuyor. Kendimi keşfetmeye odaklandım. E, ve kedilerim yine oyun oynuyor. <laughs> Şu an onların bu sesi bile benim çok hoşuma gidiyor mesela. E, ve dediğim gibi bu sevgi dilini oluşturabilmek bile benim için çok kıymetli. Her insanın e, önce kendine, sonra çevresindekilere iyi gelecek bir tane bile olsa noktası olduğuna inanıyorum ben. Benim için de yani ben konuşmayı ve iletişim kurmayı, birilerinin bana bir şey anlatmasını, onları dinlemeyi seven biriyim. Ee, çok güzel geliyor bana ve kendimi bunları yaşarken, bu hayat içerisinde bu kadar işte akışta da aslında yaşamaya çalışırken bunları, kendimi bu şekilde keşfetmeye daha iyi sevk ettim. Ee, bitirmek istemediğim şeyleri bitirmemeye karar verdim bu süreç içerisinde iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi dört gerçekten üstümden geçti diyebilirim ama bir yandan da beni işte benimle yüzleştirdi. Bitirmek istemediğim dostluklarıma bir şans daha verdim. Ee, babama bir şans daha verdim. Babamla ilişkimize bir şans daha verdim. Ee, ne olursa olsun yanında olmak istedim. Ee, annemin gerçekten yani çok güzel yanlarını bir kez daha gördüm. Eşimin, yani eşimin ailesinin, arkadaşlarımın, ya, ya o kadar çok güzel şeyin farkına vardım ki, o kadar çok güzel şeyin farkına vardım ki yani. Yani doğanın bile kıymetini anlamaya başladım. Aldığım nefesin, yürüdüğüm yolun, içtiğim kahvenin, her şeyin tadı gerçekten daha farklı gelmeye başladı. Başta acıydı. Ee, iki bin yirmi dördün ortasından bu yana acıydı. iki bin yirmi dört biterken bunun tadını, gerçek tadını almaya başladım, öyle söyleyeyim. Ah, ve bunun bakış açısıyla ilgili olduğunu bilmek de, yani bilip daha yeni yeni böyle bunu idrak edebilmek de oldukça etkileyici benim için. Ee, şu an hayatınızın hangi dönemindesiniz? İrili ufaklı sorununuz var mıdır, yok mudur? Umarım yoktur. Yani umarım ki yoktur. Ama varsa da bunun bir sebebi var mı bilemeyiz. Ama bir sebebi olduğunu düşünmek size iyi gelebilir. Bundan bir anlam çıkarmak size iyi gelebilir. Bunu irdelemek size iyi gelebilir. Bununla ilgili, e, daha iyi noktadan nasıl bakabilirim? Bu olay bana ne öğretmek istedi? Ben bu olaydan ya da ne öğrendim? Ne hissediyorum diye kendinizi sorgulamak, kendinize dönmek size iyi gelebilir. Bana iyi geldi. E, sanatçının yolu da bu süreçte gerçekten benim için çok kıymetli bir yol arkadaşı oldu. E, şimdi ona devam ediyor olacağım. Şimdi ve, e, Intermezzo'ya başlamıştım. Umarım kitabın adını doğru söylüyorumdur. <laughs> E, bir elli altmışıncı sayfadaydım ama işte bazı kitapların zamanı değildir ya. Şu an o kitabın zamanı değil ve ben, e, Puslu Kıtalar Atlası'na, e, başlamayı düşünüyorum. Kitaplarımla ilgili de gelip burada sizinle yine konuşuyor olacağım. E, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Her sürecimde yanımda olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Umarım çok daha keyifli videolarda görüşüyor oluruz. E, size bir içimi döktüm. Arkadaş arkadaş, dost, dost bir şekilde kahvemiz eşliğinde dertleştik. Ee, umarım hayat hepimize çok güzel kapılar aralar. Umarım hayat o kapılarla kendimizi keşfetmemizi sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.